Hoppa, ben geldim. Karen burada. Karen. Karen. Kız. Aa, duymuyordu beni. Kız, ben geldim. Karen bak sana sürprizim var ama bana bir baksana. <laughs> Ben geldim. Nasılsın? Annen yok değil mi Karen? Nerede, mutfakta mı?
Annem mutfakta iş yapıyor.
Mutfakta mı? Beni görmez, o bana çok kızıyor ya. Aslında ben seni çok seviyorum biliyor musun? Karen.
Anne!
Hayır sus sus sus.
Cadı nerede?
Kız sus kız sus. Ay, of Karen sus, sana sürprizim var, sürprizim.
Cadı nerede?
Sus sus sus. Şşş. Sana bir sürprizim var ya. Bak Karen, sana var ya ne getirdim biliyor musun? Sihirli balonlar getirdim.
İçinde bir şey var mı?
Hayır yok, hiçbir şey çıkmayacak içinden. Tamam mı?
Kirli mi?
Yani şöyle diyeyim. Yiyecek hiçbir şey çıkmayacak. Senin için sihirli balonlar getirdim sana. Bak şimdi hemen getireyim mi şuraya? Bak. Hokus. Pokus. Bak. Karen sen balonları çok seviyorsun diye. Ya sus sus. Ya of Karen ya. Gidiyorum ben. Of, getirmeyeceğim sana bir daha. Ona var ya balonları sihirleyeceğim. Çok üzüldüm ya, korkuttu beni annesinin böyle seslendi diye. O yüzden balonları sihirledim. Gör o günü. Ben gidiyorum. Ya ne oldu Karen? Efendim anneciğim, ne diyorsun, sesleniyorsun?
Nerede cadı?
Hani nerede cadı?
Gitti.
Gitti mi? Ya yine mi kaçırdım ben ya? Of tüh. Ne oldu?
Ben çağırdım çağırdım ama gelemedim.
Allah Allah. Evet ya, ben de iş yapıyordum anneciğim. Toparladım ben geldim. Elimi falan yıkadım. Bulaşıktı ellerim. Ne oldu, bir şey dedi mi sana?
Bak.
Hah, balon mu getirdi?
Sihirli balon.
Sihirli mi? Sihirli olduğunu söyledi mi sana?
Abur cubur balon çıkmayacakmış. İçinde
Abur cubur çıkmayacaksa tamam, sihirli değildir o zaman Karen, oynayabilirsin.
sihirliymiş.
Allah Allah, nasıl sihirli ya? İçinde bir şey çıkmayacak demiş ama. Hani içinde bir şey var mı? Yok. Bir şey çıkmıyor ki içinde. Yokmuş anneciğim. Niye sihirli?
Patlatalım o zaman.
E patlatma canım sen de ya. Hep patlatıyorsun bu balonları Karen.
Anne.
Hemen de buldu kalem orada ya. Patlatma bence Karen, dur. Karen ya. Aa. Karen ya. Yeşil balonu patlattın. Yeşil yüz oldun ya. Yeşil kafa oldun sen. Of Karen. Ya bir şey söyleyeceğim. Cadı bunları sihirlemiş yine. Ters yüz ekibi sihirli. Yani ters yüz ekibi yapmış ya bunlara.
Ben duymadım. İçinde bir şey varmış. Varmış.
Yokmuş içinde bir şey ama sihirlemiş baksana.
Evet, ben demedim mi sihirli?
O zaman neden patlattın? Ben sana patlatma dedim.
Bir tanesini patlatayım mı?
Ya bekle şimdi, bekle. Karen nasıl düzelecek? Bekle bir. Ah ya Karen, ben sana dur dedim ya. Bak yine bebek oldun Karen. Of. Ay sen çok şirin bir bebek oldun. Karnın mı acıktı senin? Ya çok tatlısın ama sen. Ben seni düzeltmek hiç istemiyorum böyle olunca. Ay. Ne istiyorsun? Yemek mi istiyorsun? Al şurada şey var. Al bundan iç. Al mama. Heh.
Tamam mı? Oldu mu? Aa, mü? Of, beğenmedin mi? Ama sen şımarık bir bebek oluyorsun ya bebek olunca. Ama suratın çok tatlı. Bir baksana bana. Gel. Gel bebeş, nereye gidiyorsun? Gel. Bak bak bak. Allah'ım emekliyor bir de bu bebek ya. Hemen şuradan bir tane balon patlatayım da düzelsin bu, böyle olmayacak. Hemen şuradan hangini patlatsam da düzelse bu ne olacak acaba ya? Şunu patlatayım, şu küçük. Patlatayım bakalım, belki düzelir. Karen neredesin? Aman Allah'ım ya, yine ters yüz ekibinden kırmızıyı patlattı bu, kırmızı kafa oldu bu ya. Karen. Of. Bak Allah'ım çok sinirli bir kırmızı kafa oldu bu ya. Bak bak bak, kocaman kafa oldu. Ya of cadı, ben o cadıyı bir bulursam var ya, bir elime geçirsem çok fena yapacağım, çok. Of. Ne yapsam ya? Acaba hangini patlatsam ki yine? Moru mu patlatsam, beyazı mı patlatsam? Of Karen, beni duyabiliyor musun? Bu konuşmuyor da ya. Kaşları çatmış bakıyor bana öyle. Allah Allah. Baba bak nasıl bakıyor. Gözleri de kıpkırmızı bunun. Ay çok korkunç ya. Ben hangini patlatayım ya? Moru patlatayım en iyisi. Karen de geri gelsin. Hadi bakalım. Ay umarım geri gelir. 1, 2, 3. Karen.
Anne buradayım.
Düzeldin mi? Neredesin Karen?
Buradayım.
Aa, evin içinde misin?
Buradayım arkandayım.
Arkamda mısın? Hani? Arkam burası Karen, neredesin? Allah'ım sesi geliyor bak, yine kayboldu ya. Of cadı of. Seni bir elime geçirirsem cadı göreceksin sen ya. Çocuğuma yine neler yaptın. Karen neredesin? Ses ver anneciğim bari.
Buradayım.
Kızım arkam burası.
Hayır.
Of. Anneciğim dönüyorum, yoksun işte ya. Sesin geliyor, kendin yoksun. Allah Allah. Karen. Karen ben seni nasıl getireceğim? Bak bak sesi geliyor, kendi yok. Neredesin? Allah'ım gülüyor bir de. Karen. Sen beni görüyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyor musun? Görüyor musun beni? Ses ver, ses, bir şey söyle, ben seni görmüyorum.
Evet.
Ama ben seni göremiyorum. Neredesin?
Arkandayım.
Of arkam burası ya. Arkam burası ya. Yok, her türlü arkamı döndüm arkadaşlar. Karen yok ya. Allah'ım görünmez yaptı Karen'i. Bir tane balon kaldı. Acaba bununla patlasam gelir mi ki ya? Of çok korkuyorum. Yine kötü bir şey olursa. Yoktu değil mi buralarda? Evin içinde. Burada da yok. Karen ya. Of Karen. Nerelerdesin? Burada mısın? Burada da yoksun. Neyse bunu patlatacağım. Başka yolu yok yani. Başka bir şey kalmadı elimde. Allah'ım. Umarım geri gelirsin Karen ya. Karen duyuyor musun? Neredesin? Ben seni duymuyorum da. Bak çok az gelmeye başladı, sesin uzaklaşıyor benden. Neyse patlatayım da geri gelsin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ah! Karen geri geldin, süper. Süper. Beyaz balon demek ki her şeyi düzeltiyormuş değil mi Karen? Ay iyi ki de beyaz balonu sona bırakmışız Karen ya. Karen bir şey söyleyeceğim. Bak o cadının getirdiği hiçbir şey almıyorsun bundan sonra. Bak sana kaç kere söyleyeceğim ya.
Ama
Senin balonları sevdiğini biliyor. Hep sana balon getiriyor.
o kapıyı çalmıyor. Çiğ Lop diye geliyor.
Evet, hop diye geliyor. Ben gelene kadar sakın cadıyla bundan sonra muhatap olmanı istemiyorum, tamam mı? Lütfen.
Anne anne anne.
Evet, seslen bana.
Gelince aman anne diyorum.
Evet, lütfen hemen seslen bana, ben geleceğim, tamam mı anneciğim?
Ben cadıyı kilitleyeceğim bu evinin içine.
Sakın muhatap olma. Tamam, evet, kitle. Tamam mı? Sen de ona sihir yap.
Zaten benden sonra ben de cevap
Ona ceza verelim bundan sonra Karen, tamam mı? Bir daha bir gelse onun için böyle kötü şeyler düşüneceğim ben. Bir şeyler düşünüyorum ona.
ben düşüneyim.
Tamam, sen de düşün anneciğim.
Ben düşüneyim yaparsın.
Birlikte karar verelim, tamam mı? Tamam, o zaman ben gidiyorum. Bak gelirse sana sesleniyorsun, tamam mı anneciğim? Hadi bay bay.
Anne cadı da
Evet, öyle sesleneceksin ben, tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Anne cadı da cadı.
Evet, öyle sesleneceksin. Hadi gittim ben, az bir işim var, geliyorum hemen.